Arzı Mevud denilen bir mesele var. Şimdi bunlar bilmiyorlar mı bu Yahudinin Arzı Mevud denilen meselenin ta senin Kayseri'ye kadar planladığını, Maraş'ını, Antep'ini, Hatay'ını, Kilis'ini, Van'a kadar dayandığını hiç mi görmedin sen Yahudi inanışında? Sen nasıl bir vatan hainisin içimizde? Kalkıp bana Filistin meselesi benim değil diyorsun. Sen zannediyor musun bugün Tel Aviv'in, Yahudinin planı Gazze? Asıl planı bu işte bu. Kayseri'ye kadar senin topraklarını elinden almak. Sen nasıl susabilirsin bu işe ya? Sonunda Türkiye'ye hedef, hedef bu. Bak, Ermenilerin de bir planı var. Onlarda da bir Arzı Mevud var. Karabağ'dan başlayacak. Ta nereye kadar gelecek biliyor musun? Maraş'a kadar gelecek. Yahudi ile Arzu Mevudları çakışıyor. Yahudi hiç sevmez Ermeni'yi. Yahudi Ermeni'yi hiç sevmez. Sonra baktı ki Türkiye güçleniyor. Dedi ki benim Arzı Mevud denilen yere ben şu P K K'lıları yerleştireyim. Bunları bölüp yutmak kolay. Ama oraya Türkiye gelirse hayatta söküp atamam dedi. Türkiye ne yaptı? Türkiye o kurulan masayı tekme tokat devirdi. Oraya soktu aslanlar gibi Türk askerini. kırk kilometre, yetmiş kilometre içeri girdi. Sınırlarımızı ileri kadar iktirdi. Allah'ın izniyle Yahudinin oyunu orada bozdu. Sen on beş Temmuz boşuna mı oldu zannediyorsun? Ama medya ellerinde. Medya ellerinde istedikleri gibi algı yapıyorlar.